Kolej Medya tarafından düzenlenen Eko Vision buluşmalarının ilki iş insanları, sanatçılar ve STK temsilcilerinin katılımıyla Duisburg'da gerçekleşti.
Kolej Medya tarafından düzenlenen Eko Vision buluşmalarının ilki Duisburg Akustik Restoran'da gerçekleşti. Buluşmaya Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosu Ali İhsan İzbul, Ticaret Ataşesi İrem Ekmekçi Konuk ve çok sayıda sivil toplum kuruluşu temsilcisi, iş insanı, sanatçı ve kariyer sahibi katıldı. Buluşmanın açılış konuşmasını yapan Kolaj Medya sahibi Ramazan Kabataş, medyanın görevlerinden birisi de toplumu birbirine kaynaştırmak ve değerlerini ortaya çıkartmaktır. İşte bu yüzden Eko Vision buluşmaları ile bunu gerçekleştirmek istiyoruz. Bu ülkeye işçi olarak gelen bir neslin işveren, siyasetçi, sanatçı ve diğer birçok alanda faal olan insanlarımızı ortaya çıkartmak ve iş hacimlerini ve başarılarını kamuoyuna duyurmaktır. Bu buluşmalara bölgemizin farklı şehirlerinde düzenlenecek, içimizdeki başarılı insanları seçip başarı hikayelerini bir dergide toparlayacağız. Bugünkü ilk buluşmamıza destek verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim dedi. Buluşmaya katılan Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosu Ali İhsan İzbul ise şunları söyledi. Başta bölgemiz olmak üzere Almanya ve Avrupa'nın her yerinde iş hayatına atılmış, istihdam sağlamış ve gelecek vaat eden insanlarımız bizim için çok önemli. Bunun yanında siyasette, sanatta ve kültürde aktif olan vatandaşlarımız ise içinde yaşadıkları ülkelerin sosyal hayatına katkı sağlamaktalar. Bizler her zaman sizin yanınızdayız ve başarılarınızla gurur duyuyoruz. Eko Vision buluşmasının bir diğer konuğu Ticaret Ataşesi İrem Ekmekçi Konuk ise, Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Ataşeliği olarak iki ülke arasında ticaret yapmak isteyen iş insanlarının işlerinin kolaylaşmasında görev yapıyoruz. Bugün burada iş insanlarımız, kariyer sahipleri ve sanatçılarımızla bir arada olmaktan gurur duyuyorum. Sizler başarılarınızla iki ülkeye katkı sağlayan gurur kaynaklarımızsınız dedi. Eko Vision Proje Koordinatörü Zeynep Aydemir, bu buluşmalar sayesinde bölgemizde faal olan iş insanlarımıza ulaşmak, aralarındaki iletişim bağlarını güçlendirmeyi ve ticari hacimlerine katkı sağlamayı planlıyoruz. Bunun yanında bölgemizde faal olan vizyon sahibi, yazarlarımız, sanatçılarımız ve sivil toplum kuruluşu yetkililerimizin de tanıtımını yapıp onlara katma değer sağlamak istiyoruz. Bizim ana gayemiz ise burada doğup büyümüş yeni nesil Avrupalı Türk girişimciler olarak çağımızın gelişen teknolojisi ve kolaylıkları ile hem içinde yaşadığımız ülkeye hem de Türkiye'mize faydalı olmak ve bizden sonraki nesillere örnek teşkil etmektir.
Ayrıca, bizler burada doğup büyüyen nesiller olarak hem Almanya'da hem de Türkiye'de oluşan önyargıları kırmak ve gerçek kimliğimizi ortaya koymak istiyoruz. Alman toplumundaki yabancı işçi, ülkemiz insanındaki gurbetçi yerine, burada doğmuş, eğitim almış, kendi işinin patronu olmuş, siyasete atılmış bir Türk toplumu olduğumuzu her platformda anlatmaya gayret göstereceğiz. Bu toplantılar sadece bir buluşma, kahvaltı yapma ve sohbet etme toplantısından ziyade fikir alışverişi, iş ortaklıklarının kurulması, örnek çalışmalara imza atma gibi konuları hedeflemektedir. Katılan herkese teşekkürlerimi sunarım dedi. Eko Vision buluşması tanışma ve karşılıklı sohbet ile sona erdi.